Dostlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda biliyorsunuz haftalık listemizi bu hafta geç paylaştık. Haftalık listemizi paylaşmak istiyorum. Bu listemiz 2 hafta boyunca takipte olacak arkadaşlar. Yani önümüzdeki haftada bu listeyi takip edeceğiz ve getiri hedeflerine, son kazançlarına, son fiyatlarına bakacağız. Ondan sonra gerekli kar marjı verenlerden çıkış yapacağız. Teknik göstergelerini kontrol ederek. Şimdi dostlar öncelikle şunu da bildirmek istiyorum. Üyelik tarafında artık eğitim videolarımız yüklenmeye başlandı. Katıl bölümünden de buna katılabilirsiniz. Birebir online eğitim almak için de bana Telegram, Twitter ve YouTube'dan ulaşabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar hemen çok uzatmadan birinci hissemize geçelim. AKFG'ye 5.17 fiyatıyla bakın net bir düşen kırılımın onayında gözüken bir görüntüsü mevcut ve yükselen trendinde devam ediyor. O yüzden AKFG'ye bizim takibimizde. Bir diğer hissemiz ise AKFYE olacak yine. Akfen Yenilenebilir Enerji AŞ'yi konuşacağız. Yine aynı görüntü Akfen Yenilenebilir Enerji'de de mevcut. Zaten bugün güzel bir açılış yaptı. Ama bugün yaptığı düşen kırılım ile birlikte kendini yukarı yönlü RSI'nin 70 ve MACD'nin de güçlü olduğu seviyeye atmayı başardı. Bir miktar geri çekildikten sonra tekrar ileri gitmek isteyebilir. O yüzden düzgün bir alım bölgesi belirlemekte fayda var. Bir diğer hissemiz Aksen. Bu arada bu hisselerin hepsini tüm Borsa İstanbul'daki şirketlerimizin hepsini tarayarak bulduk ve biraz daha kısa zamanda hisseleri, kısa zamanda yükseliş potansiyeli olan hisseleri seçmeye çalıştım. Şimdi üçüncü hissemiz Aksa, yani Aksen koduyla işlem gören Aksa Enerji Üretimi. Bakın aynı görüntü bunda da mevcut. MACD dipten kalkıyor. RSI'miz güvenli bölgeye geçmek üzere, güvenli bölge üzerinde ve net bir düşen kırılımı, hacimde de güzel bir artışla birlikte bizi 3 numaralı hissede Aksen karşılıyor. Bir diğer hissemiz Alka. Hemen Alka'ya da bakalım. Alkim Kağıt Sanayi. Sektör olarak farklı sektörler ve pazar olarak da farklı pazarlardaki hisseleri görmemiz mümkün. Alka'da da bakın yine aynı şekilde net bir düşen kırılımı, onay ve ardından yeşil mum. Onun üzerinde yine MACD ve RSI'miz güvenli bölgede. Alka'da bizim artık takip listemizde. Bir diğer hissemiz Barma. Hemen Barma'ya bakalım. Baram Ambalaj Sanayi. Bakın sektör sektör geziyoruz. Yani tek bir sektörde bağlı kalmayarak mümkün oldukça geniş çaplı bir hisse taraması gerçekleştirdik. Barma'da da zaten kısa da düşen kırıldığını net bir şekilde görüyoruz. Ve yine aynı şekilde RSI güçlü bölgeye geçmek üzere, hacimde de artış var. MACD tarafı da çok güzel duruyor. Barma'da, Baram Ambalaj'da bu yüzden takip listemizde. Bir diğer hissemiz Beyaz.
Hemen beyaz hissemiz de açılsın ve beyazla ilgili konuşmaya da başlayalım. Beyaz Filo Oto Kiralama. Şimdi dostlar, Beyaz Filo Oto Kiralama hissemize baktığımızda RSI'miz 66 seviyesinde, MACD'miz güzel yeşillenmiş durumda ve aynı zamanda net bir şekilde gördüğünüz gibi düşen kırılımı da gelmiş. Güzel bir onay hareketi, şu anda da ilk yeşil mumunu atmış durumda. Bu yüzden Beyaz Filo'da takibe değer diye düşünerek takip listemize Beyaz Filo'yu da aldık dostlar. Bossa Ticaret arkadaşlar bir diğer hissemiz. Hemen Bossa Ticaret'e baktığımızda aslında güzel yeşil bir ivmeyle hemen hemen %15'ten fazla bir ivme gerçekleştirmiş. Kazanç sağlamış ama bence daha bunun devamı gelmeli. Çünkü RSI'miz güçlü bölgeye geçmiş durumda ve MACD'miz de güzel yeşil bir bölgede. Bossa da o yüzden takibimizde. Artık biraz daha sektör değiştire değiştire gidiyoruz. Diğer bir hissemiz Despeç Bilgisayar Pazarlama arkadaşlar. Despeç Bilgisayar Pazarlama'da görüntü olarak bakın düşeni net bir şekilde kırmış ve bir hacim artışı bekliyor. Artık o hacim artışı da yavaş yavaş gelmeye başlamış. RSI'miz güzel. MACD de şuradan mal toplama bölgesinden güzel bir şekilde yukarıya kalkmış. Aynı zamanda tüm bu hareketleri haftalık direncinin üstünde yaptığı için Despeç'te artık takibimizde. Bir diğer hissemiz Gerel. Gersan Elektrik Ticaret arkadaşlar. Şimdi Gerel'in de teknik görüntüsüne bakalım. Gerel'de nasıl bir görüntü bizleri karşılayacak? Bakın net bir şekilde RSI'nin 50 bandından kendini yukarıya attığını, MACD'nin yeşile dönmek üzere olduğunu ve düşen kırılımı gelmedi ama düşeni kırabilecek bir seviyede. Zaten bunun patlamasını güzel bir şekilde yapacak. Daha önce bu tarz hareketleri birçok kez yaptı. O yüzden Gerel'de bizim takip listemizde güzel bir sıkışma mevcut. Bu sıkışmanın patlamasının yukarı olacağını düşünüyorum. Bir diğer hissemiz Jantsa. Jantsa'yı 100 liralardan çok ucuz demiştik ve 100 liralardan ucuz dediğimiz Jantsa şu anda 153 lirayla %50 getiri getirmiş durumda ve anlık olarak da bakın Jantsa'da şöyle bir durum mevcut. Yine bir düşen kırılımı gerçekleşti ve düşen kırılımın üstünde bir onay hareketi mevcut. RSI'miz kendine henüz 70 seviyesinin üstüne atmış değil ama hacim tarafı güzel, MACD tarafı da güzel. O yüzden Jantsa'yı da takibe aldık. Bir diğer hissemiz Kocaer. Kocaer aslında geçtiğimiz hafta da takibimize almıştık ama bir türlü beklediğimiz atar yapamamıştı. Biraz daha bunalttı diyebiliriz ama artık Kocaer'in de zamanının geldiğini görüyoruz. RSI kendini kafayı yukarı kaldırmış. MACD de aynı şekilde yardımcı indikatörlerimiz. Hacimde güzel bir artış var ve baktığımızda da yeşil mumu koyduğu için Kocaer'de aslında uzun vadede, yani uzun bir trendde düşen kırılım mevcut. Şimdi zaten bunun çizgisi de birazdan TradingView kendini güncellediğinde gelecek. İlk etapta 22.76 direncimiz bizi karşılıyor bakın. Net bir şekilde düşen kırılımı ve hacimli geçilmiş bir düşen kırılımı şu an karşımıza çıkıyor Kocaer Çelik'te. Bir diğer hissemiz Klimasan biraz geniş çaplı, çok farklı sayı olarak da çok hisse oldu aslında ama bunların hepsinin teknik görünümü şahane ve muhteşem olan hisseler. O yüzden hiçbirisini yabana atmak istemedim. Atıyorum burada beyaza girersin. İlk etapta güzel bir kar elde edersin. Sonra bakarsın hangisi daha az gitmiş, ona girer, ondan da kar eder, devam edersin. O yüzden farklı bir strateji izleyeceğiz bu tarafta. MACD'miz güzel bölgede, RSI'miz güçlü bölgede, beyaz taraf Klimasan tarafında da Klimasan'da yine tüm görüntülerini haftalık trendinin üzerinde yapmakta ve ilk etapta güzel bir görüntü Klimasan tarafında da mevcut. Burada ufak bir bayrak hareketi yapıyor vesaire. Direkt boyu var. Yine Klimasan'da takip listemizde. Bir diğer hissemiz Mercan. Hemen Mercan Kimya'yı da açalım. Mercan Kimya'da beğendiğim hisselerden bir tanesi benim. Ve şu anda da güzel bir oluşum mevcut. Hani dipten yukarıya neredeyse %100'e yakın bir kalkış yapmış ama hala daha yükselme ivmesi, yükselme potansiyeli veren hisselerden bir tanesi. Baktığımızda zaten RSI'miz güçlü bölgeye geçiyor. MACD orta banttan güzel bir şekilde hacimlenerek kalkıyor. Hacim tarafında da yeşil mumları gayet nizami bir şekilde görüyoruz. Düşen kırılımının da gerçekleştiğini görüyoruz. Düşen kırılımının üzerinde de bir hareket Mercan tarafında mevcut. Bir diğer hissemiz MOBTL arkadaşlar. Hemen MOBTL yani Mobiltel İletişim Hizmetleri hissemize bir bakalım. Mobiltel İletişim Hizmetleri hissemizde de bakın tepeden net bir düşen kırılım mevcut ve üstlerinde onay hareketi mevcut. Güzel bir hareket bu. 4 lira 15 kuruşun üstünde kaldığı sürece kendini yukarı atarak devam etmek isteyecektir. MACD'nin oluşumu çok güzel. RSI'nin birazcık daha güce ihtiyacı var. Bunu net bir şekilde görebiliyoruz. 4.15'in üstünde 4.29 ve 5.08 ilk hedeflerimiz olarak karşımıza çıkıyor. Ben güzel bir getiri elde ettireceğini düşünüyorum. Sert ve agresif hareketleri olan bir hisse. Umarım bu hareketlerin bir tanesinden biz de nemalanırız. Bir diğer hissemiz Orge. Orge'yi zaten Telegram tarafında da çok konuşmuştuk. Orge güzel yükselecek demiştik. Düşeni kırdıktan sonra güzel bir yükseliş yaptı ve hala da RSI daha yeni güçlü bölgesine geçti. MACD'miz de aynı şekilde. Yani buradan yukarıya doğru biraz daha potansiyel olan hisselerin başında geliyor Orge. Orge'nin daha yukarı yönlü hedefleri var diyerekten takip listemize Orge'yi de aldık. Bir diğer hissemiz Safkar. Hemen Safkar'a da bakalım. Safkar Ege Soğutmacılık arkadaşlar. Safkar'da güçlü görünümünü sürdüren hisselerden bir tanesi. Aslında baktığımızda 11 liradan 23 liralara %100'lük bir kalkış sergilemiş. Ama düzeltmesini gayet sağlıklı bir şekilde yapmış ve bu düzeltmeyi yaparken de çok fazla erimemiş. RSI'ye baktığımızda şurada 85 bandından 50 bandına kadar düşürürken fiyatta öyle net bir geri çekilme doğru düzgün yaşamamış. Düşen kırılmış, net bir onay hareketi mevcut. Bu görüntü bozulmadığı sürece Safkar'da da güzel getiriler elde edebiliriz. Çünkü yukarı doğru çok güzel bir direkt boyu Safkar'da da mevcut.
O yüzden bu hisseyi aslında sadece bir hafta değil de 2 hafta boyunca değerlendireceğiz. Yani bazı hisselerin potansiyeli bir tık geç gelebilir ama geldiği zaman da sert ve güzel geleceğini düşünüyorum. Bir diğer hissemiz Tuborg. Tuborg biliyorsunuz cezalı brüt takas vesaire bir şey vardı bunda. O yüzden aslında düşen kırılımı gerçekleşti ama güzel de bir görüntüsü var. Fakat bu tarz hisseleri alırken çok dikkatli alıyorsunuz. Birden malın altına yatmıyorsunuz. Bunun da uyarısını yapayım. Tuborg'dan zaten dolar bazlı diplerdeydi. Şu an Türk lirası tarafında da düşen kırılımını net bir şekilde kırmış durumda. Hacimli bir şekilde. Bundan sonra yukarıya almaları gerektiğini Tuborg'un düşünüyorum. Daha önceki seviyemiz 35.74, tabi burada kıramadığımız için trend biraz daha aşağıya geldi. Şu an net bir şekilde trendi yukarı hacimli olarak kırdığını görebiliyoruz. RSI'miz güçlü bölüme geçmek üzere. MACD'miz orta banttan tekrar güç topluyor dostlar. O yüzden Tuborg'da bu hisselerin arasına girmeyi başardı ama Tuborg tarafında tekrar uyarıyorum. Malın altına çok yüklü yatmıyorsunuz. Çünkü üzerinizde mal kalabilir. Tahta cezalı olduğu için tahtacı biraz daha yatırım çekmek isteyecektir diye düşünüyorum. Yükselen çelik bizim bu tablodaki son hissemiz olacak ve yükselende de net bir düşen kırılımı mevcut ya da bir sıkışma mevcut diyebilirim. RSI kafayı yukarı kaldırmış, MACD yukarı kaldırmış. Yani yükselende güzel bir patlama gelecek. Bu yükselenden gelen patlama minimum %25, %30'luk bir potansiyel barındırıyor. O yüzden yükselen de artık takip listemizde. Şimdi dostlar baktığımızda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 adet hissemiz var. Bu hisselerimizin hepsinin sektörü birbirinden ayrı ve farklı. Çoğu hisse birbirine benzeşmeyen hisselerden ama genel anlamda ortak bir paydaları var. Getiri kazandırmak, kazanç sağlamak. Bu yüzden hisselerimizi takibe aldık ve 15 gün süreyle bu hisseleri tutmaya devam edeceğiz. Bir tablo oluşturdum. Giriş fiyatını ve son fiyatını belirleyip 15 gün sonunda toplam kazanç sekmesinden yüzdelik kazancımızı takip ederiz. Kısa bir teknik tarafına bakmak istedim. O yüzden sizlerle bu videoyu da paylaşmak istedim. Eğer bu video sizlerin hakkında bir fikir oluşturduysa beğenilerinizi eksik etmeyin. Ne kadar çok beğeni o kadar çok kitle demek arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bol kazançlı günlerimiz olsun.